Bir başka dinleyicimiz de diyor ki yaşadığımız şehirde diyor bir sohbet grubumuz var. Bu grup diyor oldukça geniş, neredeyse 50-60 kişi oluyor, katılıyor buraya diyor. Bir eve diyor sığmıyoruz diyor. Çok masraflı da oluyor diyor. Yine de katılıyoruz ama diyor. Bu arada diyor bunun dışında mahallemizdekilere de diyor kitap okuduğumuzda kitap okuyoruz bazen. Buna diyor işte bu kitaplarla ilk defa tanışanlar da katılıyorlar. Dolayısıyla onların da hani duymasına ve şeye vesile oluyor. Bilmelerine vesile oluyor. Şimdi fakat diyor diğer sohbetteki arkadaşlarımız da diyor oradaki ablalarımız da diyor bize diyorlar ki siz yeni bir ayrı bir yol mu tutuyorsunuz diye bize tepki gösteriyorlar. Biz diyor kendi mahallemizde de diyor kitap okuduğumuz için yani onlardan izin almamız gerekiyor mu şeklinde bir sorusu var diyor.
Ya ruhsat almamışlar yani. Belediye ruhsatı gibi aynı şekilde belediye başkanı seçileceksin ya sen şimdi. Senden ruhsat almayınca ben şimdi aynı şekilde bir kulübe bile yapamam değil mi?
Gayrimeşru.
<laughs>
Yaptığımız iş gayrimeşru oluyor o zaman.
Allah Allah. Ya kalabalık olunca aynı şekilde fitneye sebebiyeti verirse verirsin. Siz de kendi aranızda toplanın okuyun. Bu 3 kişi 5 kişi de olur, 10 kişi de olur, 20 kişi de olur. Dedelerimiz, ninelerimiz böyle yapmışlar. Kitap okuyarak dinlerini korumuşlar. Saadet-i Ebediye'de yazılı. Yani şimdi bir yerde ya bu baş olma, bu riyaset diye geçiyor kitaplarda. Ne menen bir şeymiş Mustafa Bey ya.
Evet. Çok enteresan bir şey hocam.
Burada işte en yaşlınız benim. Ben getirdim bunu. Ben yaptım sizlere. Ben yaptım. Benden habersiz kimse parmağını kaldıramaz. Burada benden habersiz tüy uçmaz. Ya sen kimsin ya? Olur mu öyle şey ya?
Hangi büyüklerden hangisi öyle demiş?
Yapmış bunu. Ha, hangisi demiş bunu?
Hüseyin Hilmi Efendi bile en günahkarınız benim buyurmuş.
Değil mi?
Yani
Ve hatta teşvik ediyordu. Enver abiler anlatıyorlardı. Ya 3 kişi 5 kişi bir araya gelin kitap okuyun diye. 3 kişi 5 kişi bir araya gelin. Çünkü ecdadımız Saadet-i Ebediye'de yazılı. Bir araya gelerek kitap okuyarak yani şekilde dinlerini öğrenmişler. Ayakta kalmışlar. Bu şusun busu olmaz ki. Mesela orada dinleyicimiz dedi ki 50-60 kişilik gruplar meydana geliyor falan. Şimdi ya, hanımlar toplanınca da benim neyin eksik falan. Yani evinde canlı okuyorlardır herhalde.
50-60 kişi çok fazla. Yani oradan istifade ediliyor mu o ayrı konu bakın.
O ayrı konu. Tabii insan gayri ihtiyari hatırına geliyor. Yani hanımlar alınmasın da yani birisi bir şey, aa ne güzel börek yapmıştı. Benimki aynı şekilde böyle aa diye dikkat çekmesi olmaz. Düşüncesi geliyor. Ha diyeceksiniz ki efendim siz suizan mı ediyorsunuz? Hayır, olanı olduğu gibi anlatıyorum.
Evet, evet.
Kimseye suizan etmiyorum. Evet. Kimsenin ihlasını ölçecek. Benim elimde ihlas metre falan yok. <laughs> Tamam. Kendiminkini de ölçemem. Başkasını da ölçemem. Kimseyi yapamam. O Allah-u Teala'nın elindedir. Kim samimi kim değil o toprağın altına verecek. Fakat Bizde bir söz vardır. Görünen köy kılavuz istemez. Bak ne dedi dinleyicimiz? Masraflı da oluyor dedi. Ağzına kaçırdı.
Ama mecburen katılıyoruz gibi de bir durumu var yani.
İfade kullandı.
Evet.
Yani bir yerde yıkım oluyor. Bir yerde gösteriş oluyor.
Kolay mı 50-60 kişi yani?
Şimdi bir çay vermiş olsa, ha gittik de bir çay veriverdi ya falan.
Kuru kuru bir çay.
Kuru kuru bir çay. Madem kitap okumak için şey yapıyorsunuz, herkes karnını doyursun, getirsin bir çay ikram edin ve onunla da meşgul olmayın. Ben bir yerde bir eve davet edilmiştik. Enver abiler de teşrif etmişlerdi. İşte ev sahibi çay falan filan. Enver abiyle bir celallendirir. Siz buraya dediler çay içmek, yemek yemek için mi geldiniz? Yoksa Enver abi için mi geldiniz? Yani ne için geldiniz siz buraya? Ama hakikaten ya. Ne için geldi? Ben Enver abi görmeye geldim. Niye yemekle aynı şekilde çayla uğraşıp duruyorsunuz mu? Demek ki maksat, yani niyet farklı. Onu madem ki hani şey yapamıyorsun, böl ikiye o zaman. De ki arkadaş 20-30 kişi siz orada toplanın, 20-30 kişi siz orada toplanın.
3'e böl, 4'e böl.
Bölünsün ondan ayrı bir yol tut. Ne ayrı bir yol tutacak? Ha şimdi burada ben baş varken orada o 20 kişinin de bir başı olacak. Bir gün gelecek o da aynı şekilde kuyruk dikecek. Beni sollayıp geçecek.
Ben burada genel müdürüm. Öbürleri de şube müdürü. <laughs> Sonra diyecekler ki biz de genel müdür olmak istiyoruz. <laughs>
Olmaz o ya. O yanlış bir şey. O yanlış bir şey. Okursun anlayamadın. Ya oradakilerle de istişare etsin. Şey yapamazsan başkasıyla da istişare edersin. Bunu işte ben olmazsam olmam. Yeni bir yol tutuyorsunuz. Bidat bu siyatın tabii. Ondan sonra hepsini ekliyorlar falan. Yanlış o. Böyle tutum yanlış.
Şimdi böyle durumlarda mesela bir de mesafe de önemli midir? Bilhassa bu dinleyicimiz de bahsetmiş bundan aslında da gittikleri yerde uzak bir yer. Yani otobüslerle şunlarla bunlarla falan gitmeleri gereken bir yer. O 50-60 kişilik gittikleri yer. Diyor ki yani biz burada diyor erkeklerle temas etme durumu var otobüslerin içerisinde şurada burada diyor.
O da uygun değil.
Zorlanıyoruz diyor yani giderken de.
O da uygun değil. Caiz değil. O da caiz değil. O zaman gitmeyecek oraya.
Böyle bir iş için seferi mesafeye gidebilir mi kadın?
Gidemez. Gidemez.
İlim öğrenmek için.
İlim öğrenmek için de sefere gidemez.
Yani bu ilim öğrenmek olmuyor mu?
Yok, sefere gidemez. Yani sefer mesafesinde gidemez. Çünkü Allah-u Teala kadın kullarını koruyor. Yanında mahremi olmasının sebebi o. Yanında onun amcası, dayısı, babası, kocası, oğlu falan varsa kötü niyetler saldıramaz. Ama yalnızsa laf atar, eziyet eder. Hani baktı tenha saldırır ondan sonra. Aa, asibesi yok ya. Asibesi yok yani. Hani babaannem rahmetli derdi ki, oğlum dedi kilit iyi niyetli kimseler içindir.
Doğru.
Kötü niyetli kimse kilit de kırıp geçiyor. İyi niyetli kimseler içindir. Onun için de işi sündürmeye gerek yok. Madem ki mesafeli, siz gelmeyin. Orada kendi aranızda kaç kişisiniz? 5 kişi. Tamam, siz 5 kişi. Siz kaç kişisiniz? 7 kişi. 7 kişi. Siz de orada aynı şekilde kendi aranızda toplanın okuyun. Bitti.
Yani nöbet nöbet okuyun. Veyahut da en güzel hanginiz okuyorsa o okusun. Öbürleri dinlesin. Anlayamadığınızı müzakere edin. Yani orada çözemezseniz sorun.
Sorulacak biri varsa sorun.
O kadar yani.